Sistematik hareketler. Bir senaryo çizilmiş. O senaryoda şu, işte demişler ki yedi Ekim iki bin yirmi üçte Hamas e, dronlarla e, Tel Aviv'e veya İsrail'in kentlerine saldıracak. Tamam. Ondan sonra planın ilk adımı bu. Kim yaptı bunu? Hamas yaptı. Ondan sonra e, İsrail'den açıklamalar gelecek. Senaryonun ikinci. İşte taş taş üstünde bırakmayacağız. İşte bu cihatçı örgütlere Orta Doğu'da e, biz bayrak açıyoruz. Bu örgütleri yok edeceğiz ve sistematik bir şekilde senaryo adım adım uygulanmaya başlıyor. İlk adım bunun ateşlenmesiydi, fitilin ateşlenmesiydi. Onu da başarılı bir şekilde Hamas'ın büyük bir ihtimalle içine soktukları ajanlarla ve çok kuvvetlilerdi. Yani C I A olsun, Mossad olsun ve e, Hamas bunu yaptı. Ve herkes aynı soruyu sordu. Bir Erdoğan sormadı bu soruyu bence. üç bin tane göndersen drone ne olur? İşte bin tane drone göndersen ne olur İsrail'e? Ne yapacağım? Kafa mı tutacaksın yani İsrail'e? Hayır. Bunu yapamayacağını biliyordu. İşte oyun bu şekilde başladı. Senaryo da uygulanmaya başladı. Ardından işte Gazze'de hala da insanlık dramı yaşanıyor. Dün beş gazetecinin içinde bulunduğu minibüsü e, katil Netanyahu ve kabinesi ve onların emrindeki insanlar bombaladılar, katlettiler. He, daha sonra e, Lübnan'a e, gözünü dikti. Lübnan'daki Hizbullah'a. Önemli olan İran'ın ağırlığını yok etmek. Ama bir taraftan da Suriye'yi de bombalıyor. Suriye'nin hiçbir e, gücünün olmadığını da gördük. Ve hep şu eleştiriyi yapmış. Ya yok mu arkadaş sizin hava savunma sisteminiz, Esad'ın ordusunun veya uçaklarınız da mı yok sizin? Ne yapıyorsunuz? Şam'ı geliyor, Şam'ı bombalıyor. İsrail'den kalkıyor, Halep'i bombalıyor. Yani bu kadar ülkeye tacizde bulunuyor. Ee, bu da sistematik bir şekilde senaryonun diğer parçası. Bir baktık Lübnan'da işte ta on yıl öncesinden yapmış. Yani o elektronik patlatma şeyleri vardı ya, on yıl öncesinden planlamış. Geçtiğimiz günlerde İsrail açıkladı. Ve bütün Hamas'ın, Hizbullah'ın önemli isimlerini yok etti. Ha niye? Efendime söyleyeyim, aklınıza gelebilecek tüm yönetim kadrosu. Hatta ve hatta İran Cumhurbaşkanı'nı bile öldüren bence İsrail. Onu daha henüz açıklama yapmadılar ama kayıtlarda hepsi biliyordur. İşte Hamas'ı yok etti, belini kırdı. Ee, ne bileyim Hizbullah'ın belini kırdı, bir daha ayağa kalkamayacak kadar. En sonunda hazırlanan son senaryo, tabii bu senaryonun içinde Türkiye de var. Bir anda düşman olarak görünen, ya tabii bunlar benim kendi fikrim, bizimkiler kabul etmeyecek bunu da. Yani ortadaki senaryo bu. Aptal adam değilim ben. Birçok insan da akıllı zaten, kafasını çalıştırıyor. Ve Suriye topraklarında bir ittifak kuruldu. Bu ittifakta kimler vardı? Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ve Türkiye. E, bu rolü dağıtan da tabii ki senaryoyu yazan A B D ve İsrail. Rolü dağıtan da e, A B D olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de üstüne düşen burada görevi yerine getirdi. İran'ın açıklaması ortada. Bu başka bir ülkeye hedef almıyor. Bu İran'ın açıklaması Türkiye'ye hedef alıyor. A B D ve İsrail'le birlikte Suriye'ye sınırı olan bir ülke Esad'ı devirdi. Bu kadar net. Türkiye bunun cevabı. Dugin'in açıklaması var. Ve Dugin'in açıklamasında e, Kendisinin işte Putin'e yakın olduğu da söylenir vesaire. Onu bilmem. Ama e, Türkiye'nin ihanetini Rusya unutmayacak dedi. Ve bugün işte Ukrayna e, ateşkes üstünde e, konuşmalar yükseliyor. Ukrayna, şey, Rusya Devlet Başkanı Putin e, Erdoğan'ı e, veya ateşkesin yapılacağı yer Türkiye olsun demedi. Slovakya olsun dedi. Slovakya'da ateşkes görüşmelerine başlayabiliriz dedi. Yani bu şekilde bir Suriye'de ittifak var ama diğer yerde bir düşmanlık var. Son olarak da dün Yemen'e saldırdı. Bundan üç gün önce kafalarını kopartacağız dedi Yemen'dekileri. Ve e, dün e, özellikle başkent Sana'da havalimanını vurdu ve nokta atışı yapıyor. Yani uçaklar e, o kadar e, böyle artık nasıl füzeyse bunlar, akıllı füze herhalde bunlar, çok akıllı füze gidiyor. Kule ise kuleyi vuruyor. Uçaksa uçağı vuruyor. Sapıtanlar oluyordu tabii ki. İnsanlar da orada mutlaka etkileniyordur. Hudeyde kentini vurdu Sana ile birlikte. Orada da işte elektrik santrali bulmuş vesaire önemli yerleri. E, ve e, Yemen'den açıklama geldi. Dedi ki bunun arkasında A B D de var. Evet biliyoruz, A B D de var. Yani bu A B D Suriye planı olduğunu biliyoruz. A B D İsrail planı olduğunu biliyoruz Yemen'deki. Ama Suriye'deki planda A B D İsrail Türkiye'nin olduğunu da biliyoruz. İngiltere'yi de yanına katabilirsiniz tabii ki. Kısmen Rusya da olabilir anlaşma içerisinde. Çünkü o da hiç ne uçak kaldırdı ne başka bir şey yaptı. Bir şeyleri kabullenmiş gibi. Ee, ve artık İran tamamen köşeye sıkıştı. Dikkat ederseniz İran'dan hiçbir açıklama yok. Yani böyle köşeye sıkışmış böyle. Yani tam hareket bu. Şöyle. Şöyle. Evet, yani hani artık kağıttan kaplanlığı da kalmadı. Hiçbir şey. Kağıt kaldı orada da sadece. O da <laughs> eninde sonunda o kağıdı da yakacaklar. Yani ne zaman yakılır? Üç ay sonra mı? Bu gidişle hızlı olacak gibi. Yani yıl sonuna belki İran'da biz bir hareketlenme görebiliriz. Ha, İran'a savaş mı açacaklar? Yok. İran'da bence Suriye'de yaptıklarını bir benzerini yapacaklar. Ya tabii canım, Cumhurbaşkanı'nı bile katletti İsrail orada. Yani e, İran bunu bile sineye çekmek zorunda kaldı. Yani çekmeyip ne yapacaksın yani? İsrail ve Amerika'dan bahsediyoruz. Yani ne yapacak? Savaş mı açacak? Gücünü de gördük. Şimdi burada İsrail, önemli olan İran'ı da Suriye gibi bir şekilde içten devirebilmek. Belki de onun hazırlıkları yapılıyor kamplarda şu anda. Ee, Irak'taki, ne bileyim Suriye'deki kamplarda, ne bileyim İran'da C I A, Mossad yetkilileri. Ha, Türkiye var mıdır? Bilmiyorum ki. Olabilir de. Yoktur demiyorum. Çünkü e, önemli olan ülkelerin çıkarları. İ, e, İran'da bize yıllarca rejim ithal etmeye kalkmadı mı? Yani belki Molla rejimi de bitecek üç ay sonra, altı ay sonra, bir sene sonra, iki sene sonra bilemiyoruz. Bambaşka bir rejim gelecek oraya da. Ha, ama işin sonunda burada İsrail tüm dediğini yaptırmış olacak Orta Doğu'da. Burada Orta Doğu'nun en güçlü ülkesi kim konumuna gelecek olursa tabii ki İsrail gelecek. Yani Türkiye'de bir rol biçecekler tabii ki. Burada Türkiye'nin de bir rolü olacak. Yani kazan kazan taktiğiyle. Umarım e, bizimkilerin düşündüğü gibi gider her şey. Yoksa Ne diyorsun? He. As- Amerika'nın askeri gücü, Amerika'nın diyor gözü askeri güçte diyor Türkiye'nin. Evet öyle ama umarım bunun bir bataklık olduğunu, Orta Doğu'nun bir bataklık olduğunu anlar bizimkiler. Yani onların tabii ki siyaset bilgileri benden daha fazla. Öngörüşlerin de daha fazla olduklarını düşünüyorum. İkili anlaşmaların ne olduğunu bilemem ama bir vatandaş gözüyle savaş veya çatışma adına ne derseniz deyin. Hiçbir ülkeye bir istikrar kazandırmıyor. <clears throat> Hiçbir ülkeye mutluluk getirmiyor. Getirdiği gözyaşı acı. Bu Suriye toprağında olursa da aynı, İran toprağında da olursa aynı, İsrail toprağında da olursa aynı, Türkiye toprağında da olursa aynı, Yemen toprağında da olursa aynı, Ukrayna toprağında da olursa aynı. Ne çatı, adına ister çatışma değil, ister savaş değil. Hiçbir çatışma ve e, savaş hiçbir ülkenin ne e, gençlerine huzur getiriyor, ne yaşlılarına huzur getiriyor, ne de gelecek getiriyor. Umarım bunun bilincindedirler. Tabii bizler ülkeyi yönetmiyoruz. Bizler sonuçlarına katlanan insanlarız. Tıpkı bu savaş gibi, tıpkı ekonomi gibi.